Selam dostlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün de doğayla iç içe gezi videolarımız devam ediyor. Yine dağlara çıktık arkadaşlar sizler için güzel videolar çekmek için. Bakın her taraf yemyeşil, güzel. Artık yazın geldiği her tarafta belli oluyor. Ve yine kendimizi dağlara vurduk. Sizler için geziyoruz. Bakalım arkadaşlar burada neler var neler yok. Sizler için çekmek istiyorum. Ama şu kayaların bitiminde bir giriş var arkadaşlar. Çok güzel. Oraya kadar gidip orayı sizlere göstermek istiyorum. Asıl göstermek istediğim yer orası. Ve bu güzelim doğa. Arkadaşlar bakın her taraf çiçek açtı. Her taraf güzelleşti. O kadar süper bir yer ki. Bir dağın eteğindeyim ama şu gördüğünüz kayaların içinde kaya mezarları var mı yok mu araştırıyordum arkadaşlar. Ama hemen bu kayaların bitiminde çok güzel bir giriş buldum. Uzakta. Gidelim arkadaşlar. Bakalım bu neyin nesiymiş. Önceden geldiğim bir yer değil. Sizlerle ilk kez geliyorum arkadaşlar. Bakalım ama burası bir doğa harikası arkadaşlar. O kadar güzel ki. Bakın her tarafını detaylısından videoyu kesmeden göstermeye çalışayım. Hemen şu büyük kayanın alt kısmında bir giriş var. Artık o giriş neyin nesidir? Birlikte bakalım. Bu gibi yerlerde arkadaşlar kayalar da müsait. Bunlar kaya mezarları için biçilmiş kaftan arkadaşlar. Böyle yerlerde çok olur. Bakalım hemen. Bu girişe bakalım. Etrafına bakalım neler var. Birlikte geziyoruz arkadaşlar. Bakın hemen girişi olan yer.
Ve şu doğanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. Her taraf pırıl pırıl çiçekler kaplamış. Burası tuzaklı gibi arkadaşlar. Bakın hemen taşlar, yukarıda tonlarca büyüklükte taşlar var. Düştü düşecek. Şöyle bir uzaktan önce bir göstereyim. Tehlikesini görün arkadaşlar. Bakın. Bu tarafa yönelmiş. En azından tahminime göre beş altı tonluk bir kaya parçası arkadaşlar. Şöyle bir buranın altını tuzaklanmış gibi. Tabii arkadaşlar eski insanlar bu gibi yerlere eşyalarını, mal varlıklarını koydukları zaman bunlar ellenilmesin diye bir de bunlara tuzak kurarlardı. Bakın şu alt tarafı biraz kazımaya çalışmışlar ama bırakmışlar. İyi ki de bırakmışlar arkadaşlar. Çünkü burası baya tehlikeli. Şu altları kazmaya başladınız mı şu gördüğünüz taşlar komple üstünüze gelir. Şöyle bir göstereyim. Tehlikesini görürsünüz. Hemen burada dikkatimi çeken bir kara oyma oldu. Şöyle bir oyma var burada. Ve asıl yerimiz. Şöyle bir detaylısını göstereyim. Burası bu kayanın altına arkadaşlar bir giriş. Şöyle her tarafını göstereyim. Arkadaşlar gözde kaçırdığım yerler olabilir. Böyle yerler varsa videomun altına yorum olarak yazarsınız. Şu taşı görüyor musunuz? Allah, vallahi bu taş bir düşerse insanı duman eder arkadaşlar. Hemen şu sol tarafında da iki tane üçlü üçlü ayrı ayrı delikli yerler var. Tuzaklı yerler gibi. Tuzaklı yerin altında oyma gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen yakından.
Ve hemen girişte de şöyle bir muska şeklinde bir taş var. Sonradan buraya monte edilmiş gibi ama bu nuskanın da üstü de üçlü oyma gibi. Bakın arkadaşlar göstereyim. Şöyle bir. Şöyle bir, iki ve üç. Evet, hemen bu girişimizden sonra şöyle bir dikkat edelim. Hemen yolumuza devam edelim. Başka bakalım. Buralarda neler var? Bir yanında yöresinde başka bir şeyler var mı? Şu alt taraflarına bir bakalım. Şurada bir yer var. Böyle bir altta giriş var gibi sanki. Hemen buranın üst tarafında şöyle bir aşağı inmeye çalışayım arkadaşlar. Şuralarda da girişler var gibi arkadaşlar. Bakın. Hemen göstereyim şöyle bir. Ve böylece devam ediyor arkadaşlar. Şu en üst tepede bir yapışmış kapak var. Artık orası neyi koruyor, neyi kapatıyor. Ve ön tarafta nişangah taşları gibi taşlar var. Çok da güzel bir manzarası var buranın. Şöyle bir de uzaktan göstermeye çalışayım. Genelde bu gibi yerler arkadaşlar yakına gittiğin zaman pek belli olmuyor ama uzaktan gösterdiğin zaman daha da detaylı olarak görebiliyorsunuz. Biraz daha uzaklaşayım. Bu büyük kayaya giriş kapalı yeri bir daha göstermeye çalışayım. Bakın hemen şöyle uzaktan baktığınızda daha net gözükür. Ve buranın manzarası tekrar bir baştan sona göstereyim.
İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugün de havayı güzel buldum. Sizler için çıktım. Güzel bir video çekeyim. Arkadaşlarla paylaşayım diye. Bugünkü videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.